Farkına varalım varmayalım birçok hayırlar da bereketler de lütfedecektir Allah'ın izniyle. Çünkü onun rahmeti sonsuzdur. O bir kimse bir şey yaptığı zaman ona aynı ile sevap vermez. Mesela örnek olarak verelim. Senin ismin neydi? Üçüncü sınıfa giden delikanlı. Ya ismin neydi senin? Oktay. Şimdi Oktay şöyle yaptı. Evine giderken selamun aleyküm dedi. Şimdi selam vermek sünnet ya, eve giderken de. Şimdi sadece bunu söylüyorum. Ya da okulda bir yanındaki sırasındaki arkadaşının efendim silgisini unutmuş evde. Dedi ki ya Oktay bana silgini verir misin? Tabii dedi ya. Buyur sen de beraber kullanalım dedi. Şimdi Allahu Teala Oktay'a o bir sevap vermiyor. Silgiyi verdi, kullandırttı. Bir sevap vermiyor. Sanki o on tane silgi ihtiyacı olan kişiye silgi vermiş gibi on kat sevap veriyor. Efendim bir selam verdi, sanki on kişiye on farklı ortamda selam vermiş gibi sevap veriyor. Yani bu en alt sevabın en alt limiti ondur. Ama samimiyete göre, ihlasa göre Allahu Teala bunu artırıyor. Yani nasıl şöyle söyleyelim, samimi olduğu zaman kişi ya yüzde on olur, ya yüzde otuz olur, ya yüzde elli olur, onu artırır sevabını. Yüzde yüz olur, yüzde iki yüz, yüzde beş yüz, altı yüz, yedi yüz, hatta e, onun hesabını bile yapamayabiliriz. Allahu Teala'ya karşı olan ihlasımız vesilesiyle Allah onun mükafatını artırır elhamdülillah. Yani şimdi namaz kılacağız. Neyi kılacağız? Yatsı namazını kılacağız. Bunun ilk sünneti var dört rekat, farzı var dört rekat, son sünneti var iki rekat, efendim vitir namazı var üç rekat. Bayağı bir namaz kılacağız. Günü kaparken büyük bir namaz kılmış olacağız. Sanki Allahu Teala bize on tane yatsı namazını kılmış gibi sevap verecek. Ama bu değişecek tabii. Bu herkese verilen. Ama bunun dışında kimisi elli tane kılmış gibi sevap alacak. Kimisi yüz elli tane, kimisi üç yüz tane, kimisi yedi yüz tane. Bu da hepimizin Allah'a, Peygamber'e, Kur'an'a bağlılığımızla alakalı. Allah bunları artıracak. He, demek ki bu mübarek zaman dilimlerinde biz Allah'a rağbet edersek, Allah'a yönelirsek, Allah'ın isteklerini yerine getirmeye çalışırsak, Allahu Teala Zülcelal Hazretleri, yani küçücük bir şey de vermiş olsak, Allah yolunda bir şeyler yapmış olsak Allah onu büyütecek. Adeta şöyle söyleyelim, şöyle ifade edelim. Yani bir lokma bir yiyeceği birisine ikram etmiş olsak bile Allah adeta onu bir dağ gibi infak etmiş, vermişiz, sadaka vermişiz gibi onu sevap olarak değerlendirecek. Böyle yüce olan bir Rabbimiz var. Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri cümlemizi kulluk bilinciyle, şuuru ile dopdolu olan kullarından eylesin.